Günaydın arkadaşlar. Sabahleyin kalkar kalkmaz hemen girdim. Güzel bir duş aldım. Ama bugün hava o kadar kötü ki bakın yandan camdan da görüyorsunuz. Sabah ama sanki böyle akşam kalkmış gibi hissediyorum kendimi. O kadar böyle karanlık ve kötü bir hava var. Böyle kasvetli bir hava var. Neyse, yapacak bir şey yok. Umarım görüntüde böyle çok şey çıkmaz. Sizin de oluyordur muhtemelen. Duştan çıkar çıkmaz böyle yüzünüz inanılmaz geriliyor değil mi böyle? Hemen şimdi son zamanlarda kullandığım ürünlerimi göstereyim size. Şu L'Oreal'in şöyle bir serumu var. Hepiniz zaten biliyorsunuz hangisi olduğunu artık ezbere. Şu serumunu kullanıyorum son zamanlarda ve şu gözaltı serumunu da kullanıyorum aynı şekilde. Şöyle ucu toplu olanı. Hem göze aynı zamanda masaj da yapıyormuş. Şöyle ucunda bir topçuğu var. Şimdi bunu gözümün etrafına şu şekilde böyle masaj yapa yapa sürüyorum. Gerçekten ucundaki topu falan da böyle o kadar güzel böyle soğukluk veriyor ki böyle gerçekten gözünüzün altını böyle inanılmaz güzel rahatlatıyor. Hatta şöyle göz kapağının üstüne de. Devamlı kullanıldığında gözün altındaki morlukları, halkaları falan yok ettiği söyleniyor. Ama ben daha o kadar uzun süreli kullanmadığım için açıkçası onun hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. <laughs> Şu şişeyi bitirene kadar zaten size söylerim. Hatta 2 haftada devamlı gece günde 2 kez kullanıldığında 2 haftada bütün morlukları, halkaları falan göz altındaki halkaları yok ettiği söyleniyor. 2 hafta kullanım sonunda hep birlikte bakarız gerçekten o etkisi oluyor muymuş. Bunu süreyim. Bu arada bu serumun kokusu inanılmaz güzel böyle. Çok hoşuma gidiyor kokusu. Yüzüme de benim şöyle bir gua taşım var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Onunla masaj yapıyorum şöyle hafifçe.
Gördüğünüz gibi yüzümüze kan geldi. Bu arada bu taş olmasına gerek yok arkadaşlar. Şöyle ellerinizle bile şu şekilde şöyle, şu şekilde şöyle şöyle yukarıya kaldıra kaldıra böyle kreminizi sürüp ya da herhangi bir serumunuzu sürüp böyle güzelce şu şekilde şu şekilde şöyle şöyle masaj yapabilirsiniz. Yani taş çok, hani taş bilmiyorum ne kadar etkilidir hani, ama elle de aynı şeyi yapabilirsiniz. Ben taşım olduğu için, hani ben de öyle bir şey olduğu için taşla yapıyorum. Sizce hangi bardağı kullanmalıyım? Şöyle şurada yazan var. Burada coffee yazan var. Şurada yine bir Dolce Vita var. Kalpli kalpli. Burada bir pisilim var. Burada da bir pisili var. Ama ben şöyle aşklı maşklı olsun istiyorum. Hazır Şubat'a giriyoruz artık. 14 Şubat'ta geliyor. Hadi büyüğü seçelim. Manifest yapalım, ne dersiniz? Belki aşk gelir. <laughs> Bu arada kullandığım süt yulaf sütü. Arkadaşlar kesinlikle yulaf sütüyle kahve yapmanızı öneriyorum. O kadar güzel ki anlatamam size. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle. Bu da benim en sevdiğim kapsüllerden. Zaten beni takip edenler aşağı yukarı biliyordur bu kapsülü. Ahududulu olan kapsül. Evet arkadaşlar, beni görmediğiniz sıralarda ne yaptım biliyor musunuz? Gittim hemen kuaföre. Saçlarımı anladınız mı bilmiyorum ama dip boyamı yaptırdım. Sonra oradan kuaförde işimi bitirdikten sonra da Makro Center oraya çok yakın. Makro'dan alışveriş yaptım ve bunları da size göstereyim dedim. Hatta şu anda yanımda. Neler aldığımı size göstereyim. İki tane böyle alışveriş poşetim var. Yani aslında çok bir şey aldığımı söyleyemeyeceğim ama en böyle bulamadıklarımı. Makro bizim buraya biraz uzak olduğu için, biraz Florya tarafında olduğu için ancak oraya gittikçe böyle alıyorum lazım olan şeyleri. Özellikle sushi ile alakalı şeyleri. Ne almışım? Bir 200 gramlık böyle bir istiridye mantarı almışım. Bir tane böyle yumurtalı noodle almışım. Bunu çok seviyorum. Hatta en son noodle yaptığımda söylemiştim ya size. Mecburen Indomie kullanmak zorunda kaldım. Bundan kalmamıştı diye. Hemen onu aldım. Sonra fish sos aldım. Balık sosu aldım. Bunu da kimchi yaparken herhangi bir Kore yemeğinde kullanmayı çok seviyorum. Güzel lezzet veriyor. Ondan sonra Ne aldım? Yengeç aromalı surimi aldım. Şöyle stick olanlardan sushi yapmak için. Sonra bir tane hemen kullanabileceğim, şöyle hemen anında yenilebilir bir avokado olgunlaşmış. Bir tane yulaf sütü aldım. Yulaf sütünü kahve yaparken kullanmayı seviyorum. Hem güzel bir tadı oluyor hem de daha sağlıklı. Sonra bir de şöyle benim vazgeçilmezim, en sevdiğim şey brokoli aldım. Aldıklarım bu kadar aslında. Bir de Bulut'a <laughs> bir tane yaş mama almıştım ama onu tabii ki bunu çekene kadar Bulut yedi bitirdi. <laughs> Öyle aldıklarım bu kadar arkadaşlar. İşte yaklaşık ne kadar tutmuş, fişi falan buradaydı sanırım. Aldıklarımın hepsi de 314 lira tutmuş. Böyle. Dedim siz böyle alışveriş yaparken çektiğim şeyleri seviyorsunuz. Göster diyorsunuz her alışveriş yaptığında. Hazır dedim gelmişken size de bunları göstereyim dedim. Bu arada yarın Burcu'yla buluşacağım. Yılbaşından beri buluşamıyoruz. Hem ona böyle küçük bir hediye kutusu hazırlamıştım aslında yılbaşı için. Yılbaşında buluşsaydık onu verecektim ama hazırlayamamıştım. Bir de ona bir sözüm vardı. Sushi yapacağım sana, <laughs> kendi ellerimle yedireceğim demiştim. Ya yarın böyle hava biraz daha aydınlık olsun. Şu anda çok karanlık. Ve geç saat olduğu için şimdi yaparsam çok güzel gözükmeyebilir. Yarın ona böyle sushi'ler hazırlayacağım. Ve böyle o hediye paketinin içine ayrıyetten onu da böyle koyacağım. Bir sürpriz yapacağım. Hem ayrıca yarın Burcu'yla olan günü de eğer zamanımız olursa ya da ortam iyi olursa çekebilirim. Evet, artık sanırım ağaca veda etme zamanı geldi. Hatta çok bile geç kaldım ben. Artık ufak ufak süslerini falan çıkarmaya başlayacağım. Kutulayacağım. Of, gerçekten inanılmaz, söylerken bile inanılmaz böyle yoruyor beni, <laughs> biliyor musunuz? Nasıl toplayacağımı bilmiyorum ama artık ufak ufak bir yerinden başlamak gerekiyor. Şimdi süslerini çıkartayım, sonra da ağacı toplayayım, artık kaldırayım yeter. <laughs> Bir daha sonra çok fazla durunca da bir dahaki seneye bir zevki kalmıyor. O yüzden artık çok uzatmadan toplamak gerekiyor. Hadi o zaman ağacımızı toplamaya başlayalım.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Burcu'ya da şöyle bir hediye kutusu yaptım. Dediğim gibi yılbaşında biz görüşme şansımız olmadı. Aslında yılbaşında verecektim bu kutuyu ama şimdiye kısmetmiş. Şöyle Sephora'dan bir tane lip balm almıştım böyle yılbaşı topu şeklinde. Ondan sonra o var. Şurada bir tane her zaman ben <laughs> arkadaşlarıma çok seviyorum yılbaşında hediye etmeyi. Baston şeker var. Üzerine kurdele bağladım. Bir tane de burada Kore maskesi var. Şöyle hani güzellik bakım seti gibi küçük çaplı bir şey yani, ufacık bir hediye. Çam sakızı, çoban armağanı. Bu şekilde şimdi kutusunu kapatacağım. İşte dediğim gibi birkaç tane de sushi yaptım. Onu çok istiyordu. Benim <laughs> yaptığım sushilerin tadını çok merak ediyordu. Bir de ona sushi yaptım. O zaman hazırız. Şimdi biz hazırlanmaya başlayabiliriz. Burcucuğum nasıl, beğendin mi bebeğim sushilerimi? Yapılışını da çektim bu arada. Vlogumda izlersin, nasıl yapıldığını da görmüş olursun.
Sen yaptın yani.
Evet, göreceksin zaten vlogda nasıl yapıldığını da. Evet. Yapılışını çektim. <laughs> Beğendin mi arkadaşım? Sana özel. Ama işte chopstick getirmeyi unutmuşum. O biraz atlamışım onu. <laughs> Afiyet bal şeker olsun bebeğim benim. Bu arada söylüyorum, ben vlogda da zaten dedim ki Burcu'ya dedim sözüm var dedim. Bunu mutlaka götürmem lazım. <laughs>
Teşekkür ederim.
Afiyet bal şeker olsun bebeğim benim.
Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı güzel.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok güzel.
<laughs> Yani sırf arkadaşınım diye söylemiyorsun değil mi bunu? <laughs>
Bir de her şey var içinde ya.
Evet evet, ben de diyorum benim evde her şey var ya. <laughs> Afiyet bal şeker olsun aşkım. İnşallah evde de bir gün böyle sushi yiyeceğiz.
Yandım, ben artık hep senden isteyeceğim bunu.
Gel bebeğim gel, evde de yeriz valla.
Bitti ama artık.
<laughs>
Madem kayıttayız sana da küçük bir hediye vereyim.
Gerçekten sana küçük bir doğum günü.
Peki bir dakika, ben de sana veriyorum.
<laughs> Ya şaka yapıyorsun.
Gerçekten ben de sana yılbaşı hediyesi hazırlamıştım.
Ya ben seni yerim.
Çok küçücük ama.
Seni yine çok küçücük. Ay kızım ya. Bunlar bizim teraziliğimiz var. <laughs>
Ben evet, bizde hep öyledir biliyorsun.
Ya bana hediye almış.
Hediyeleşme. Hediyeleşme. Zaten ben onları hazırlarken gösterdim Burcu. Gör de şok geçir.
Ya. Dayanamayıp kendime de
Bir şey söyleyeyim mi? Gözüm kalmıştı. Hep onlara bakıyordum geldiğimden beri.
güzeldir de diye bekliyorum bir saattir. Aa, kolyen de ne güzeldir der.
Bir şey söyleyeyim bak diyecektim, araya laf karıştı.
Beğendin mi?
Devamlı geldiğimden beri kolyelere bakıyorum bu arada.
Gerçek. Allah'ım böyle bakıyorum bakıyorum.
Gözüm kalmıştı kolyelerinde. Çok güzel.
Bunu gördüm. Ay dedim bu Seda bunu sever. Sonra dedim ki ay çok güzel. Ben kendime de alayım. Kardeş kolyesi olsun ya. Bunu bugün sonra sen de ona çıkarırım belki.
Güzel. Aynen. Hatta çok zor olmayacaksa ben şimdi takabilirim onları.
Hakkı biz zor değil ya, ben sana takayım.
Hadi aşkım bana da tak.
Nazarlardan korusun seni.
Evet aşkım ya çok güzeller.
Gelinin <laughs> kız kardeşinden.
Kız kardeşimle.
Ay hemen bilmeden ha. Tamam. Oo. Şöyle çabalar. Ya bu tek bile çok güzel. Uzun da tek bile çok güzel bu arada.
Ben hepsini takarım bu arada. Ben hepsini yerim seni. İyi ki öyle yapmışsın. Kardeş kolyesi oldu. Güzel.
Aynen ya vallahi. Bunu da
Kolyesi falan. Söyleyeceğim hep araya laf karışıyor.
<laughs>
Ay çok tatlı oldu.
Evet, yakışmış bu arada, çok gözüm.
Güzel oldu. Aşkım. Bak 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 tam kardeş kolyesi oldu. Gel gel ver. Kardeş deyince böyle.
Nazarlardan korusun bizi Burcu. Gözler. Bunlar kem göz, hepsi göz zaten.
Amin amin amin. Kem gözlere.
<laughs>
Bilin bakalım arkadaşlar, ben yine neyi unutmuşum? Eminim ki hepiniz anladınız. Evet, kapanış yapmayı unutmuşum. En son videomu editlerken bir baktım ki yine her zamanki gibi bir kapanış çekmemişim. Hem bu kapanışı çekmek istedim hem de size ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki 1 Şubat itibariyle sinemalarda BTS'in konserlerinden oluşan bir sinema filmi gösterime girecek. Ben 1 Şubat'ı alamadım. Hafta içine denk geldiği için, çarşamba gününe denk geldiği için cumartesi gününe 4 Şubat'ı aldım. İstinye Park'ta 4DX versiyonunu aldım ve seansı 17.20'de.
<laughs> Seansı 17.20'de, eğer yolunuz o saatlerde oralara düşerse ya da siz de aynı seanstan bilet aldıysanız mutlaka ama mutlaka gelip selam verin. Tanışmayı sizlerle çok isterim gerçekten. Mutlaka gelip selam vermeyi unutmayın. Onun dışında hem bunu hatırlatmak istedim hem de kapanışı çekmek istedim. Bu arada benim aldığım bilet 4DX biletmiş arkadaşlar. Bu koltuklar falan oynamalıymış. İlk defa gideceğim ben de. Bilmiyorum tam olarak, tecrübe etmedim daha önce ama dediğim gibi 4DX'te işte şeymiş, koltuklar falan oynuyormuş. Üzerinize su falan geliyormuş. Bilmiyorum yani orada yazılanı söylüyorum birebir. Daha önce hiç deneyimim olmadı bu şekilde bir sinemada. Dediğim gibi eğer oraya yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka yanıma gelip selam vermeyi, merhabalaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çok mutlu olurum ben de. O zaman kapanışı da yapalım ve ben hemen videomu editlemeye geri döneyim arkadaşlar. Bu vlogu da umarım severek izlersiniz. Umarım severek izlersiniz. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Yepyeni açılımlarda, yepyeni vloglarda görüşmek üzere arkadaşlar.